Arkadaşlarım da burada. Hiç yemeğimiz yok. Hasta olacağım neredeyse. Arkadaşlar merak etmeyin. Biz iyiyiz. İyileşeceğiz beraber. Bir aile bulacağız kendimize. Lütfen yardım edin. Para, bir sadaka ne olur, bir sadaka istiyoruz. Çok açız lütfen. Şu bu kadar payımız var. Gidelim kendimize yiyecek alalım. Gelin. Gelin yiyecek alalım kendimize. Çok açım. Şuradan bir tane bay ekmek alalım kendimize. Parayı vereyim. Ben bir tane ekmek alacağım. Parayı şuraya bırakıyorum abi. Tamam canım. Nerede kuru ekmekler? Ha şuradaymış. Hangi rafta? Şu rafta canım soğudu ki. He tamam abi gördüm. Şurada mı? Evet canım. Heh, alayım bir tane. Çok kışım, kışım, kışım. Çok az. Ekmek buldum. Al bakalım. İster misin? Alın siz. Lütfen. Hadi. Yiyelim hep beraber. Çok hastayız. Üf. Bakın. Bana bir para verdi. Neyse onunla gidip kendim şey ev bulayım. Para verdi bize. Bakın. Yok değil. Anne artık birazcık paramız oldu. Bununla gidip kendimize ev alalım. Gideyim ben hemen. Ha. Şöyle yukarı çıkayım. Kaç T L'ymiş? bin T L. Bizde iki bin T L var. Geriye kaldı bin T L bu evi tutayım. Dur bunu sahibine götüreyim hemen. Şöyle götüreyim. Evet, vereyim. Amca ben buraya bıraktım parayı, ev aldım bin T L'yi. Bize iki bin verdi. Tamam evladım. Hadi bay bay. Oley kendime şöyle üstler alırım. Çok güzel olacak. Hemen şöyle bir çıkayım yukarıya. Evimi kiralayayım. Hangi ev kiralarsam? Hmm, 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 hmm.
Tamam, bunu güzel. Hadi gel kardeşim. Ben evi de şimdi kilitleyeyim de hırsız falan girmesin. Evimiz mormuş. Şuradan hemen şunları da koymuşlar zaten. Neredesin kardeşim? Bak hemen galiba odaya gitti. Neredesin? Buradaymış. <coughs> Ben şöyle buzdolabını falan açayım. Elini alsa. Şömineyi de açalım. Isınsın biraz. Hemen açayım şöyle. Heh, tamam. Ayımız oldu. Ama olsun. <laughs> Şimdi gel hemen gidip kendimize ısıtalım kardeşim. Arabamız da var artık. Gel. Kardeşim. Gel. Kardeşim. Kardeşim bir gel. Hadi kucağıma alacağım seni, gel. Heh. Gel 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 gel. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Beraber gidelim. Iştalalım. Arabamız da var sahip. Değil mi kardeşim? O zaman hadi bunu kaldıralım. Ee, tamam. Kaldırdım. Hadi gel bakalım. Hadi. Bak sıkıntı. Hadi gidelim. Müzik de açalım. Bu ne açalım? Oo, çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Hadi üstümüzü değiştirelim. O zaman ben üstümü değişip geliyorum. Çok tatlı oldu. Ay. <laughs> Takma yüzde taktım. Şaka şaka. Biraz göz oldu ama olsun, çünkü biraz şaştım. Ama çok güzel oldum. Hadi gel gidelim bakayım. Şöyle. Bekle ben sıkıntımı bineyim. Seni öyle alayım. Nereye düştün? Dur. Bekle ayıracağım hemen seni. Gel. Bir köşe başınlanma. Işınlandık. Işınlanabiliyoruz. Artık çok zenginiz. Hadi artık kuyakla dememize de gerek kalmadı. Çok güzel yaydık. Artık parayı da hesaplayalım şuraya. Heh. Artık kuyakla yemeyeceğiz. Hamburger yiyeceğiz kardeşim. Ben şuraya hemen hamburger hazırlayayım. Şurada hemen.
He, güzelce hazırladım. Şimdi bunu yiyebiliriz kardeşimle. Kardeşimle hazırladım. Hadi şuraya koyup yiyelim. He. Hadi yiyelim. Doktora gidelim mi, ilaç alalım. Ben yemeğimi bitirdim zaten. Bak tabağımda hiç yemek kalmadı. Sen de mi bitirdin? Tamam hadi gel. Arabamızı alalım. Gel kardeşim. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Hemen gideyim, gel bakalım. Hey, hadi bakalım. Gideyim arabamızı çıkartalım. Bir, iki, üç, araba çıkartıl. Bak. Nerede? Heh, burada. Ateşte çıkartalım şöyle. Hoppa. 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 Araba gitmiyor kardeşim. Kardeşim araba gitmiyor. Bir dakika. Şimdi gidiyor. Bir, iki, üç, müzik. Şöyle hızını da arttıralım kardeşim. He, hadi gidiyoruz. Doktora gidelim. <coughs> Kendimize bir tane ilaç alalım. Arkadaşlar ben sürmeyi bilmiyorum ama çok güzel sürüyor. Ay! Çarpıyorduk az kaldı kardeşim. Ay. Ay, ne oluyor bize ya? Heh, arabayı kilitleyelim. <coughs> Ağzıma dökeyim. Oh, tamam. Hadi sen de al kendine. Gel vereyim ben sana, bende var. Al. Al kardeşim. İyi peki. Gel. Arabayı açayım. Ay, gidemiyoruz kardeşim, bir dakika. Heh, tamam şimdi gidiyor kardeşim. Hadi bakalım evimize gidelim. <coughs> Hala gözüküyor ya. Park edelim. İçeri mi park edelim? Yok yok, içeri park edelim. Şuraya park edelim. Heh, gel kardeşim. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Gel. Ee, <coughs> Kapıyı açtım. <coughs> Sonra bir de akşam içeceğiz ilacımızı. Ay, şuradan payı alayım ben birazcık. Çok güzeller. <coughs> Bak kalıbı açalım hadi. He, açtım. Gel oturalım birazcık. Elik deli gevlekti, elik deli gevlekti. Amanın basmaya değmez. Hadi basmaya değmez. <laughs> Bak, oy. Ay, nereye gittim ben? Dans edelim. <laughs> Hangisi o? Heh, bu. Dans çok güzel. <coughs> Ben hala açtım. Ben ilacımı içeyim. Hala dans ederek gidiyorum. İşte. Uy, geldim. Bıdı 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 bıdı. Tamam kardeşim, bu kadar dans yeter. Gel kucağıma. Kardeşim. Kardeşim. Aa, böyle bir şeyler oluyor. Aa. Ne oluyor bana? Aa. Ay, ne oluyor bana? Ay. Aa. Oh, ne oluyor bana ya? Kardeşim ben uyumuşum. Hadi gel eve gidelim. Sadece bana birazcık bir şey oldu. Gel. Gel ya. Üzülme abla. Sadece biraz bacağıma vurdum. Kanadı o kadar. Gel. Gel abla. Sırtım açık. Bir güç ışınlanma. Işınlandık abla. Gel giyelim eve. Bu da kim böyle? Neyse. Geçebilir miyiz ya? Sen de kimsin evimize baskın yapmışsın? Ben anlayacağım seni, git buradan. Artık eve giyemezsin. <coughs> Hala öksürüm yerden.
Ay. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar ben biraz hastayım. Yani böyle bir video çektim burada hastalıklı falan. <coughs> Bu gece çok ateşlendim. O yüzden. Neyse. Abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenin de. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hedef beş yüz şu an. Lütfen beş yüz olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.